Dur kayıttayız. Herkese arkadaşlar sizde Brawl Stars 5. bölüm çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorum kaç gündür video gelmiyor. Dur şöyle çıkartayım. Şey çıkartayım. Arkadaşlar ben mobilini sildim tamam, sonradan güle dedim ben özlemişim. Video çekeyim dedim. Şu anda arkadaşlar 5. bölümünü çekiyorum. Evet ama arkadaşlar siz de video şimdi bir like atıp abone olmayı unutmayın. O oyun fikrini de aşağıya yazın arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar sıkıldım artık, ne oyun videosu çeksem acaba? Evet başlayalım. Hayır, kayıt durdurmak istemiyorum. Ben daha bu mobizen daha yükledim ya. O yüzden bana şeyler veriyor. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Oha. Ben şunu alayım bir. Tamam. Lan niye aldın onu, neyse boşver. Kaç, kaç. İşte kaç. Uf. Gebereceğiz galiba. Geliyor lan. Ay geber. Ya kaydı durdurmak istemiyorum, tamam mı? Allah ya, çık çık. Duruyor, öldüm işte. Uf. Bu arada arkadaşlar bilgisayar alınca daha iyi videolar çekeceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar diyorsunuz böyle daha iyi videolar çekeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Bir bilgisayar alayım kendime. O bizim takımdan geldi. Bizim takımdaki mavi robot geldi. Koş koş aslanım. Evet indir indir indir. Lan indirsene. Ana geberdi galiba. Siktir ya. Uf be, ne? Al onu, El Primo, al onu. Ya hadi neyse. Ah tamam sonunda ya.
Ve geberdin. İşte böyle geberirsin dostum. O bizim takımdaki Frank'mış lan. Geber. Sen ilk önce bir geber. Ne yer dağıttım ya. Sen de geber. Sen de gel buraya gel. Yok be, olmadı. <laughs> Ama iyi attı, iyi iş yaptım ha. Düşük kupa artı 4. Hoppa. Şekil şu hareketler. Arkadaşlar size kartları göstereyim. Bunlar var kartlarım. Çıkmayan kartlarım. Aha bu arkadaşlar. Zaten bu çıkması zor. Leon çıkması çok zor arkadaşlar. Çıkmıyor Leon. Arkadaşlar bak. Vallahi size söylüyorum. Bu 1300 kupaya çıkmak var ya. Sabaha kadar 1300 kupaya çıkmaya çalışıyorum. Vallahi şu 15 rütbe yapmaya çalışıyorum, tamam mı? Vallahi bayağı bir zamanım aldı arkadaşlar. Çok zorlandım arkadaşlar. Bir düştüm çıktım, düştüm çıktım. En sonunda çıktım yani. Oo, karşı takımda iyi şeyler varmış ama bir tek bu ne ya? Karşımda Crow var. Bizimkiler yok. Oo, alırım. Aha Crow, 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 Crow. Karşımda iki tane efsane var. Bizde bir tane var. Sanki kuşatma. Spike, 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 Spike. Geber lan. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Zehirlendim sen galiba. Uf. İşte bu. Geber lan. Geberdi. Sen de gel lan Spike. Efsane bir kart bu arada. Ay ben bunu biliyorum. Burada gidince şey oluyorsunuz. Kaktüs çıkıyor değil mi? Güzel lan. Yeah. Oha çok iyi. İyi lan. Bu arada arkadaşlar oyuna yeni bir kart gelecek. Bir Orospu diye bir karakter. Yani öyle bir karakter gelecekmiş oyuna arkadaşlar. Ben öyle duydum. Orospu diye bir karakter gelecekmiş. O nasıl bir isim zaten? Orospu. Orospu böyle bir şey işte. Geberdik. Ama hiç zarar bile veremediler ya.
Geberteceğim onu diye. Hadi bakalım. Ben alayım baba şunları. Şuradakini de, şuradakini de alayım. Aldım mı? Uf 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 uf. Balli balli ölme, balli ölme, balli ölme. Uf. Eyvah. Bir kere bir tane bile zarar verememişler lan. Yazık yazık. O gülü. Gülü günümün efendisi. Lan. Hayır. Hayır, kaybedeceğiz, hayır. Geber lan. Uf. Oh, kazandık maçı. Kazandık değil mi? Ne? Abi doğru ya. Onlar kazandı. 7 dakika olmuş lan video. <clears throat> Devam. <clears throat> Devam edelim arkadaşlar. Bura. Selamünaleyküm. Uf, ben ne yazdı dağıttım. Şunu da alayım. Ben burada kaçarım. Aha bir tane daha şurada güzel bir tane şey var. Abi aldılar. Hadi koş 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 kanka koş. Koş, ben de geliyorum arkandan. Ya İhtiyaç çok kötü ya. Koş koş, ben de geliyorum arkandan kanka. Koş koş koş, ben de geliyorum. Allah hayırdır lan. Evet çok iyiymiş. Oo, alayım ben şunları kanka. Ve hadi be. Sıçtık abi, kaybettik. Eyvah. Eyvah. Oh. Bu nasıl bir şeydi? Oh. Aha geliyor. Ayva yedik şimdi. Arkadaşlar bu robot çok şey ya. Lan. Lan. Dursanıza şu robot oğlum. Lan kaybedecek ya.
Çok kötü abi ya. Neyse oynamayacağım bundan. Şunu oynayacağım birazcık. Bu arada 9 dakika olmuş lan. Ne ara 9 dakika oldu? Çok hızlı 9 dakika oluyor. Ya bunu çekip çekip duruyorum ya. Rahatsız oldum arkadaşlar. Galiba grip oldum. Anneme galiba hasta oldum arkadaşlar ya. Hastayım zaten. Ay. Oha Poco. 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 Geber. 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 Korkmuyorum lan seni. Gel buraya gel. Ya as Poco. Sen hayırdır lan? Ha? Hayır. Geberdim ben. Öldüm. Abi çok kötü ya. 15 diyeyim hala iyi ama. Geldi. 10 dakika olmuş lan. Bunu nasıl kapatsak mı acaba ya? Çok kısa oldu öyle. O Mr. P takım arkadaşımız. Keşke bana çıksa. Adam çok şanslı. Kardeşim çok şanslısın ha. Alayım mı ben şunu? Beni bırakırsın. Bom. Has geliyor, korkuyorum. Şöyle bak, şurada şişe var. Aynen. Gebereceğiz galiba. Şişe çok güzel. Şişe çok güçlü arkadaşlar ya. Oraya inmek çok zor ama beni de asla yenemezsin Şişe. Ne yargı dağıttım be. Oh Mr. P. Sonunda yendik be. Bu arada arkadaşlar 1000 tane şeyim var, yıldız puanı. Onlara bir şey alsam mı acaba? Dükkanda bir şey var mı? Dükkan. Dükkanda bir şey var mı? Dükkanda.
Ben hangi silah istiyorum? Bir de Shelly'yle oynayayım. Aa, Shelly 10 rütbe yapacağım bugün. Lan son 2 dakika olmuş ya. Bu videodan sonra ben bu videoyu kapatayım bence. Oradan video yüklemiyor. Evet. Gebereceğiz galiba. Ben şunu şuradan aldım. Kaç kaç kaç. Huh. Kerem buraya gel. Kerem gel. Bu arkadaşlar ismini değiştirdim, yine koydum. Aa, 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 işte. Hop be, hop yedir be. Acaba adımı değiştirsem mi ya? O videoda alt değiştiriyorum. Değiştir. Şuradan bir değiştireyim adımı. Ah be. Değiştiremiyorum. Tabii bu süreliydi. Şimdi yapsam. Birazcık da yeni kart oynayalım. Arkadaşlar yeni kart. Hala yeni kart. Uf. Ulan çok da 14 dakika olmuş bu video çok. Arkadaşlar ben videoyu keseyim burada. Yani savaş olsa bile keseceğim arkadaşlar. Siz like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.